Ya senin nişanlının adı ne ya?
Osman.
Osman.
Bunu halletmemiz...
Ya iyi de niye Osman dedin ki ya? Ya başka isim yoktu.
Ya ne bileyim o anda ilk aklıma gelen isim Osman'dı. Bir şey yapmayacaksın zaten. Sadece nişanlımmış gibi davranacaksın. Ben orada olacağım.
Çok güzel araba. 55 model değil mi? 4000 cc 150 beygir.
Arabadan anlıyorsun.
Ha. Osman.
Evet tanıştırayım. Nişanlım Osman.
Nişanlısı Osman.
Can.
Ya sana Fabri geliyor.
Kaç kaç kaç. Götür götür sakın. Derin Hanım. Sen iyice çığırından çıktın ama Sanem. Sen umutsuz vakasın. Sende hiçbir şey olmaz.
Aslında o ajan burnunun dibinde ama sen fark etmiyorsun.
Gelsene benimle.
Erkenci Kuş yeni bölümüyle Salı akşamı Star'da.